Harran'ın genç belediye başkanı Mahmut Özyavuz çalışmalarıyla takdir toplamaya devam ediyor. Harran kırsalında da adeta gece gündüz bir çalışma yürütülüyor. Dolayısıyla vatandaş memnun, başkan çalışmalarıyla takdir topluyor. Kırsal mahallelerde yeni yollar vatandaşların hizmetine bir bir sunuluyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz öncülüğünde sürdürülen çalışmalarla değişim ve dönüşüm sürüyor. Merkez ve kırsal mahallede aynı anda birçok noktada çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri hizmet atağına devam ederken sorunların çözümü noktasında da vatandaşların takdirini topluyor. Bugün itibariyle birçok kırsal mahallede köy içi yollarda asfalt çalışmalarını tamamlayan ekipler hızla bir başka bir noktada çalışmalara başlamak üzere hareket ederken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yepyeni bir Harran vurgusu yaparak her alandaki değişim sözünü yineledi. Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada, Cenab-ı Allah'ın takdiri ve halkımızın desteğiyle bir dönemi kapatıp yeni bir dönem açtık. İnsan odaklı hizmet üreterek çağın getirdiği yenilikleri vatandaşların hizmetine sunmak ve hizmetlerin sürdürülebilirliğini sağlamak temel gayemiz oldu. Harran halkının söz sahibi olabilecekleri katılımcı bir yönetim anlayışını benimseyerek halkımızın emrinde ve yanında olarak toplumsal sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Çevreye duyarlı bir şekilde hizmetlerimizi gerçekleştiriyor ve en önemlisi ilçemizin tarihi değerlerini ve dokusunu koruyarak medeniyetin beşiği olan Harran'ımızı Türkiye'nin ve dünyanın gündemine oturtacağız. Bu amaçla alışagelmiş hizmet standartlarının üstünde bir yönetim ve hizmet anlayışıyla vatandaş memnuniyetinin sürekliliğini sağlayarak çalışanların birbirleriyle ve halk ile olan ilişkilerinde dürüstlüğü, şeffaflığı, hesap verilebilirliği ve güveni ön plana çıkarmak temel politikamızdır ifadelerini kullandı. Harran Belediyesi ekiplerinin merkez ve kırsal ayrımı yapmaksızın çalışmalarına devam ettiğini ve bu çalışmalarla yaralara derman olduklarının altını çizen Başkan Özyavuz, durdurak bilmeden sürdürülen çalışmalarla Harranlı hemşehrilerinin yaşadıkları sorunları birer birer çözdüklerini belirtti. Son olarak Harran ilçesine bağlı Gürgölen Kırsal Mahallesi'nin mahalle içi asfalt ve meydan kapı grup bağlantı yollarında asfalt çalışmalarının tamamlandığını belirten Başkan Özyavuz, yenilenen yolların vatandaşlara hayırlı uğurlu olmasını diledi.
Harran kırsalında köy içi yollarda asfalt çalışmaları devam ediyor. Kararlılıkla çalışmalara devam ettiklerini işaret eden Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz ise her alandaki değişim sözünü bir kez daha yeniliyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz öncülüğünde sürdürülen çalışmalarla değişim ve dönüşüm sürüyor.
Merkez ve kırsalda aynı anda birçok noktada çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri hizmet atağına devam ederken sorunların çözümü noktasında da vatandaşların takdirini topluyor. Bugün itibariyle bir kırsal mahallede daha köy içi yollarda asfalt çalışmalarını tamamlayan ekipler hızla bir başka noktada çalışmalara başlamak üzere hareket ederken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yepyeni bir Harran vurgusu yaparak her alandaki değişim sözünü yineledi. Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada Cenab-ı Allah'ın takdiri ve halkımızın desteğiyle bir dönemi kapatıp yeni bir dönemi açtık. İnsan odaklı hizmet üreterek çağın getirdiği yenilikleri vatandaşların hizmetine sunmak ve hizmetlerin sürdürülebilirliğini sağlamak temel gayemiz oldu. Harran halkının söz sahibi olabilecekleri katılımcı bir yönetim anlayışını benimseyerek halkımızın emrinde ve yanında olarak toplumsal sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz. Çevreye duyarlı bir şekilde hizmetlerimizi gerçekleştiriyor ve en önemlisi ilçemizin tarihi değerlerini ve dokusunu koruyarak medeniyetin beşiği olan Harran'ımızı Türkiye'nin ve dünyanın gündemine oturtacağız. Bu amaçla alışılagelmiş hizmet standartlarının üstünde bir yönetim ve hizmet anlayışıyla vatandaş memnuniyetinin sürekliliğini sağlayarak çalışanların birbirleriyle ve halkla olan ilişkilerinde dürüstlüğü, şeffaflığı, hesap verebilirliği ve güveni ön plana çıkarmak temel politikamızdır ifadelerini kullandı.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde kırsal mahalle yolları asfaltla buluşuyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz öncülüğünde sürdürülen çalışmalarla değişim ve dönüşüm sürüyor. Merkez ve kırsalda aynı anda birçok noktada çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri hizmet atağına devam ederken sorunların çözümü noktasında da vatandaşlar tepkilerini olumlu şekilde belirtiyor. Köy içi yollarda asfalt çalışmalarını tamamlayan ekipler hızla bir başka noktada çalışmalara başlamak üzere hareket ederken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yepyeni bir Harran vurgusu yaparak her alandaki değişim sözünü tekrarladı. Başkan Özyavuz yaptığı yazılı açıklamada Harran'ımızı Türkiye'nin ve dünyanın gündemine oturtacağız. Çalışmalarımız aralıksız devam ediyor ifadelerini kullandı.
Bu arada Harran ilçesine bağlı Gürgelen Kırsal Mahallesi'nin mahalle içi asfalt ve meydan kapı grup bağlantı yollarında asfalt çalışmalarının tamamlandığını belirten Başkan Özyavuz, yenilenen yolların vatandaşlara hayırlı uğurlu olmasını diledi.